Can Azerbaycan'la gerçekleştireceğiz. Karşımızda Azerbaycan Başbakanı Sayın Ali Asadov var ve Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ve Azerbaycan Dışişleri Bakanı Sayın Ceyhun Bayramov da oradalar.
Ali Bey, bizleri duyuyor musun? Ali Bey, bizleri duyuyor musun?
Evet, biri, hörmətli cənab prezident.
Hürmetli kardeşim, nasılsın? Hürmetli kardeşim, nasılsın?
Təşəkkür edirəm, hörmətli cənab prezident. Çox iyi, yaxşı. Sizi görməkdən çox şadıq.
Biz de zaferinizle çok yakti olduk. Biz de zaferinizle çok yakti olduk.
Çox təşəkkürlər. Siz başta olmaqla, hörmətli cənab prezident, Türkiyənin bütün dövlət xadimləri, dövlət adamları, bütün Türk xalqına bu göstərdiyiniz qardaş dəstəyinə görə buradan dərin bütün xalqımız adından təşəkkür bildiririk.
Evet Mevlüt Bey, duyuyor musun sesimizi? Evet, Mevlüt Bey, duyuyor musun sesimizi?
Gayet net bir şekilde duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Talimatlarınız üzerine kardeş Azerbaycan'ın zafer coşkusunu paylaşmak üzere ve sahadaki çalışmalara ilaveten diplomatik çalışmalara da destek vermek, birlikte koordine etmek üzere buradaydım. Ve bu anlamlı törene de bu vesileyle katılmış olduk. Sizleri de gayet iyi duyuyoruz. Bugün burada da yine 11 bin ağaç, çoğunluğu zeytin ağacı olmak üzere Azerbaycan ve Türk bayrakları eşliğinde gönüllü kardeşlerimizle beraber ağaçlar da bugün Azerbaycan'da, Bakü'de dikiliyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah. Ceyhun kardeşim, sen de duyuyor musun bizi? Ceyhun kardeşim, sen de duyuyor musun bizi?
Bəli, çox hörmətli cənab prezident, eşidirik sizi, görürük və çox məmnunuq ki, bu günləri biz də buradan, Bakıdan, Azərbaycandan sizin təşəbbüsünüzlə olan bu qlobal layihəyə qatıla bilirik. Eyni zamanda mən də burada söylənən sözlərə qatılaraq bütün son 44 gün ərzində Azərbaycanda Azərbaycan xalqının mücadiləsinə verilən, siz başda olmaqla bütün Türk xalqı, Türkiyə dövləti, millət vəkilləri, ictimai xadimlər, vətəndaş cəmiyyətinin biz tam dəstəyini gördük, hiss elədik günbəgün. Və mənim əziz dostum, qardaşım Mevlüd bəy bu qısa sürədə 4 dəfə Azərbaycanda oldu, 5 dəfə Azərbaycanda oldu, 5 dəfə Azərbaycanda oldu qısa müddət ərzində və biz bu dəstəyi çox gördük, çox hiss etdik və bir daha da sizin simanızda təşəkkürümüzü bildirmək istərdik.
Allah razı olsun. Biz de özellikle şu son 40 günde hakikaten verdiğiniz mücadele, Azerbaycan ordusunun Ermenistan'a karşı vermiş olduğu mücadele ve yaklaşık 38 yıldır işgal altındaki topraklarını yeniden kazanmanın heyecanını aynı şekilde bizler de Türkiye'den hissettik ve bu heyecanı bizler de sizlerle beraber yaşadık. İki devlet bir millet olmanın idraki içerisinde de bütün gayretimizi ortaya koyduk ve bundan sonra da yine aynı şekilde iki devlet bir millet olarak bu yola yürüyeceğiz. İşte orada aynı toprak üzerinde nasıl yüzlerce, binlerce fidan ağaca duruyorsa, nasıl o zeytin fidanları inşallah ağaç olacaksa, oradan yüz binlerce zeytini benim Azeri kardeşlerim toplayacaksa, işte bundan sonraki süreçte de Karabağ artık Azeri kardeşlerimizin tekrar döndüğü toprak olacaktır. Evet, şimdi biz diyoruz ki orada artık ağaçları hemen dikime başlayalım. Ya Allah, Bismillah. Ya Allah, Bismillah. Maşallah. Ağaçlar bayağı yetişkin. Şimdi bu boynu bükük zeytinler inşallah bu fetihle beraber boynu bükük olmayacak. Onlar da inşallah dirilecek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.